Kapağı güzel bir kitap okumak istiyorum. Kapağa iki metrelik kaslı ve çıplak bir çocuk koyduk. Dizgi kitabı okumamız için çok önemli. Düzgün bir dizgi istiyoruz. O zaman en okunmaz fontu seçip puntoyu da yedi yapalım. Kitaplar çok pahalı. Birazcık indirim yapın. Kitabı iki yüz elli liradan beş yüz liraya çıkarıp yüzde elli indirim yaptık ve üstelik ciltli bile değil. Orijinal dilinde nasılsa bence ona sadık olarak çevirelim. Ne? Cümlenin başına ayol mu ekleyelim? Serilerin kitapları uyumlu olmalı. Serinin birinci kitabına bir yazmayalım ama ikinci kitabına iki yazalım. Bir de birincisini sadece karton kapakta, ikincisini de sadece ciltli basalım. Bu sayfalar çok ince, sanki yırtılacakmış gibi duruyorlar. Matbaayı aradınız mı? En ince kağıdı kullanmalarını söylemiştik ama bu birazcık fazla kalın olmuş. Daha incesi olsun. Eğer kitaplar seri kitabıysa ve hepsi yurt dışında çıkmışsa bence biz de bir yıl içerisinde hepsini tamamlayabiliriz. Kitapların hepsini çevirmemiz tam yirmi beş yıl sürecek. Sürekli aynı yazarları ve aynı kitapları görüyoruz. Birazcık daha orijinal, birazcık daha farklı içerikler olsun. Farklı içerikler. İçerikler diyoruz. Farklı olsun. <sighs> Kendi yayın evimi kendim açacağım.